Malzemelerimiz 4 yumurta, 1 adet limonun kabuğunu rendeliyoruz, 3 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yemek kaşığı nişasta, 1,5 su bardağı da yoğurdumuz var. 4 adet yumurtamızın sarısını ve beyazlarını ayrı ayrı kaplara ayırıyoruz. Daha sonra sarılarımız ve toz şekerimizi iyice çırpmaya başlıyoruz. 1,5 su bardağı yoğurdumuzu ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra 1 adet limon kabuğu rendeliyoruz, nişastamızı ekliyoruz ve yine çırpmaya devam ediyoruz. Bu pastayı yaparken önemli olan sabırla malzemeleri iyice mikserimizde çırpmak. Yumurta sarılarımızı malzemelerimizle çırptıktan sonra mikserimizin ucunu yıkıyoruz ve iyice kuruluyoruz. Daha sonra aklarımızı tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Yumurta aklarımızı bir spatula yardımıyla malzemelerimizin içine yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştırırken mümkün olduğunca söndürmemeye çalışıyoruz. Kelepçeli yuvarlak kabımızın içerisine yağlı kağıdımızı iyice yerleştiriyoruz. Daha sonra malzememizi içine döküyoruz. Malzememizi kabımıza aldıktan sonra bir bıçak ya da kürdan yardımıyla üzerine çizikler atıyoruz ve 170 derecede 30 dakika fırına atıyoruz. Üzeri iyice kızardığında fırından çıkarabilirsiniz. Yalnız kaptan çıkarmadan önce iyice soğutmanız gerekiyor. Pasta belli bir süre sonra sönecek. Bu moralinizi bozmasın, tadından hiçbir şey kaybettirmeyecek. Afiyet olsun.